Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerleyim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ben buna ilkili vermek zorundayım çünkü adamın vaktini çaldık.
Point for the red team.
Zaten içimizden de geçebilir. O yüzden iyi seyirler diyorum tekrardan. Oo, durma Aykut, durma Aykut. Faber içimizden geçiyor Faber. Kastel. Maşallah hocam. Maşallah. Tü tü tü. Boşuna video al demiyor bana. Çakal. Yeter lan. Habermiş lan, çocuğa Faber deyip duruyoruz ya. Cover me. Ama. Bu ne lan, ne bayrağı lan bu? Ama bu Türkçe konuşuyor. Haber benden güzel vuruşlar ye oğlum, afiyet olsun. Ben de senden güzel vuruşlar yiyeyim, bana da afiyet olsun. Ah. <laughs> Helal olsun lan. Boşuna video al dememiş bana. Vallahi. Aa. Kıyıya köşeye sıkıştım ben. Çocuk içimizden geçecek gibi duruyor ama biraz dengeyi sağlamak lazım. Şuralarda bir gideyim de 3-5 kilo alayım ha. Haber. Haber iyi bir şeyler deniyor. Fena vuruşları var lan. Baksana. <laughs> Helal helal helal. Güzel. Oo. Kaç FPS'sin lan sen? Heh? Artık yeter, kolum çalışmıyor. Sanki normalde çalışıyordu da. Oğlum bu ne? Ölmüyor bu adam.
Killing spree for the red team.
Var var, bunda bir şeyler var.
Game Spor. E-sporcu bu, e-sporcu. Yazayım mı başla e-sporcuyla oynadım diye. Lan oğlum. Öl lan. Oğlum. Vallahi psikopat. Aa, psikopatla denk gelmişik. Ama ay, çok kötü şeyler yaşanıyor. Gecenin bir köründe çok basit ölüyor. Çok iyi oynuyor, çok basit ölüyor. Ama şuradan vuramadım ya onu. Sen ne yapıyorsun oğlum? Salla tutarsa. <laughs> Allah çarpsın içimizden geçiyor. Çocuğu biri görüp böyle buradan alıverse. Emrlerimi geri ver lan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Gerçekten şu çocuğu biri görse şuradan. Barış falan. Lan. <laughs> Oğlum o ne lan böyle? Gerçekten denemiyorum. Helal lan. Bir o yana bir bu yana zıpla. Çevir çevir kıvır çevir zıpla. Geliyorum. Ya teke de düşme be oğlum be. Teke de düşme lan. Bak şimdi oradan gelecek. Aho! Haber. Haber. Ben oyunu bitirdim oğlum. O vuruş bana yetti. Sallıyorum şu. Ama bana güzel vuruş yaparsa yine o da bitirir. Lan ah! Saklandı, görüyorum orada ya. Gözümün önünde adam. Ih. Ah!
Kelle gidiyor kelle. Aman ini kelle. Kelle. Oo. Çok seri lan bu. Kaçayım mı? Daha var. Charger'ümüz var, charger. Charger değil ama mermi ama. Kulaklarım duymay artık. Ah açma. Açma açma açma. Şu kodumun dürbününü niye açıyorsam ya. Ama bak burada işe yarıyor. Bak burada işe yarıyor bu. Tek tek. Ah. Çıkmıyor ki. Lan. Helal olsun ya. Çık da vur şöyle ya. Daha 1,5 dakika var oğlum hadi. Çok zevkli geçiyor Allah çarpsın şu an. Ama sen beni hep vurursan benim hiç zevkli... Lan. Oha nes ya. Çatma yarim kaşlarını. Çat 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 çatlatıyor beni. Fi fi. Çocuk her yerden vuruyor. Bir kere de düşün lan. Ulan oğlum nereye bakıyorsun?
Red team in the lead.
Oh! <laughs> Helal lan sana. Çok tatlı vurdun beni. Güzel. Bu ikinci deste güzel. Adam sonlara doğru şov yapmaya başladı kardeşçik. Lan nereye sıkıyorsun? Ay, ay kulağım kaşınıyor şu an. Biri sövüyor bana. Kim lan o? Kaç lan kaç.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Neredesin yavrum ya? Aa. Nice shot. Oğlum kıpraşmıyor bu çocuk vuruyor.
Vay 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 vay. Bir sayı be. Ah be kardeşlik. Ditfat. Difat. Difat. Ditfat ne? İngilizcenin de anasını ağlattık yemin ediyorum. Faber'e bak sen ya. Vay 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 vay. Sen nereden çıktın karşıma kardeşçik? Gel buraya gel. Durumu şuradan bir gizli yapayım da. Meşgul meşgul. Nerede o? Faber. What? Önce başka bir takıma katıldı dedi. Haber. A mı? AE olmasın oğlum o. Allah'a emanet ol. <laughs> Kardeşim benim, senin de eline sağlık. Çok tatlı oynadın. Helal olsun vallahi. İnşallah pazar akşamı YouTube'a atacağım. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Efendim, dur kaydı durdurayım da. Kendine çok çok iyi bak. Kaydı durduracağım o yüzden. Hoşça kal.